Merhaba sevgili İkizler Burcu. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, yükselen güneş ve ay burcu ikizler olan tüm İkizler Burcu. Ee, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir Haziran ve aa, kalp kırıklığınız mı var? Gözyaşı. Sanırım bir şeye üzülüyorsunuz. bir Haziran ve on bir Haziran arasındaki on günlük dönemde neler yaşayacaksınız bakalım diyecektim. Siz yine enerjilerinizi gönderin sevgili izleyicilerim. Sanki bir kalp kırıklığı, bir gözyaşınız var galiba. Kart kendisini hemen attı. Sanırım bir konuya, bir duruma üzülüyorsunuz. Ya da kendinizi ihanete uğramış gibi de hissediyor olabilirsiniz bazı konularda. Evet. Evet, sanırım bir ihanete mi uğradınız? Hepsini açalım. Ondan sonra bakalım kartlar teker teker cevaplamak istemiyorum. Evet sevgili izleyicilerim, sanki bir üçlü bir ilişki olabilir. Yani bu üçlü ilişki sadece bir partnerin iki kişiyi paylaşması değildir. Annesiyle sizin aranızda kalan biri olabilir veya siz annenizle sevdiğiniz, aklınızdaki kişinin arasında kalabilirsiniz. Bir şeylere çok mücadele veriyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Ama bu kart der ki ne kadar mücadele edersen et, yine de kazanan sen olacaksın. Yani uğraştıkların boşuna gitmeyecek. Eğer uğraştığın bir uğraşın, bir çaban varsa e, kalp acısıyla, gözyaşıyla ilgili o gözyaşınızı sileceksiniz sevgili ikizler. Ve imparator gücüne geleceksiniz, güç elde edeceksiniz, bir otoriter sahibi olacaksınız. Artık sizin sözünüz dinlenecek. Yani e, ben ne dersem o olur diyeceksiniz. Hani bir otoriter sahibidir ya.
Artık bir halk yönetiyor, bir ülkeyi yönetir, bir imparator. Yani sizin sözünüz geçecek sevgili izleyicilerim. Artık ne yaparsanız yapın verdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız ve dualarınız kabul olacak. Çok dua etmişsiniz bu konu hakkında da. Artık ben hayatıma e, almak istediğiniz her neyse, yani ben hayatımı almak istiyorum. O aşkı, o işi, o eğitimi, artık hayatınızda ne almak istiyorsanız ben o şeyi hayatıma almak istiyorum ve gerekirse mücadelemi yaparım. Yorulsam da, çırpınsam da, emek harcasam da ne olursa olsun ben onu hayatımda istiyorum dediğiniz şey duanız kabul olmuş sevgili izleyicilerim. Bakın zamanı gelince sizin olacak o şey. Duanız kabul olmuş ama zamanı var. Belki bu ayın sonu. Kılıçlar haftadan bahseder. üç hafta sonra size ait olabilir sevgili izleyicilerim. Dördüncü hafta e, o dualarınız gerçekleşecek gibi gözüküyor. Çok dua ediyorsunuz. Biraz dinlenmedesiniz. Biraz yoksunluk yaşayacaksınız. Biraz üzüleceksiniz. Hani nerede? Neden gelmiyor? Neden olmuyor? Bu iş neden olmadı? Bu sınavım neden açıklanmadı? Veya da bu sağlığım neden düzelmiyor? Ee, bu projem neden gerçekleşmiyor? Bu aşk neden hayatıma gelmiyor? Olmayacak mı diye karalar bağlamışsınız. Üzülüyorsunuz. Bir konuda üzülüyorsunuz. Ama üzülmeyin, bakın çırpındığınız, çabaladığınız her neyse biraz gecikmeli olacak. Yani üç hafta sonra zaman vermiş. Hemen değil. Bu mücadeleyi demek ki bu ay boyunca, Haziran ayı boyunca birazcık çabalayacaksınız ama belki bu haftadan da şöyle küçük bir miktar bir ışık yanabilir. Beklediğiniz her ne konusuysa ama gerçekleşmesi belki de üç hafta sonra gerçekleşecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Şu uykusuz kaldığınız konuda korkularınız var. Bakın kalp acınız sizi çok korkutuyor. Belki hastalığınız var, kalben kalp rahatsızlığınız olabilir, ondan korkuyor olabilirsiniz. Ee, ya da üçlü ilişkiden e, başka bir ilişki yoksa tabii ki, eğer üçlü ilişkide var mıyım? Belki hayatımdaki aldığım ilişkide üçüncü bir kişi mi var diye düşündüğünüz yerde korkularınız var. Veya da annesi veya babası arasında sizinle kalmış olabilir, sizi istemiyor gibi olabilir veya da beni istemiyorlar mı gibi düşünecek olabilirsiniz. Bazı endişeleriniz, bazı korkularınız var sizin. Ee, bu korkularınız da hep bilinçaltına yerleşmiş, bir türlü çıkmak bilmiyor ama şu duygusallığı görüyor musunuz? Zamanla düzelecek bu duygusallığınız. Çünkü duygu kralı olacaksınız artık ve size şans gelecek. Bakın artık umur, umrunuzda bile olmayacak. Biraz e, şu mücadeleyi veriyorsunuz ya, zaten kazanacaksınız belli ve e, kupa kralı haline geleceksiniz. Yani duygusal olarak tatmin olacaksınız. Şu bilinçaltınızdaki korkuları yenmeye çalışın sevgili izleyicilerim. Arkadaki fırtınaların ne olursa olsun koptuğunu görüyor musunuz? Yani bu insanların dedikodusu, bu insanların yaptığı belki size e, sizi hayatınıza almaması istediği kişilerdir. E, Yani arkada oluşan olayları siz görmeyeceksiniz bile. Artık size dokunmayacak bile. Çünkü siz bir e, artık tahtınıza oturmuşsunuz. Duygularınız tam bir şekilde. Çünkü şu çarp, çırpındığınız, çabaladığınız her ne konusuysa gerçekleşecek ve duygularınız tatmin olacağı gibi, duygusal yönden tatmin olacağınız gibi çok da kısmet var, çok şans var. Balık kısmet demektir. Çok büyük bir kısmet var size. Belki aşk için mücadele veriyordunuz. Aşkınız gerçekleşecek. Artık e, aşktan yana tatmin olacaksınız. Belki bir sınavınız vardı. Sınavı kazanacaksınız. Artık duygularınız tam olacak. Ya da bir işe başlayacaksınız. İş kurmak istiyorsunuz. Yapacağınız işi korksanız da korkularınızı yense, yendikten sonra şu canınız yansa da korkularınızın altında acaba yapabilir miyim? Bu işi yapabilir miyim? Bu işle mücadele ediyorum ama kazançlı olur muyum deseniz de çok güzel kısmetler var. İş konusunda da güzel e, duygularınız tatmin olacak. Ve her konuda, sağlık konusunda da kazanıyorsunuz. Aşk konusunda da duygularınız tavan yapıyor. İş konusunda da, her konuda, eğitim konusunda da kazançlı olan siz oluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve size bir fırsat geliyor. Siz güce geldikten sonra tabii ki size yine bir fırsat var, bir şans var, bir haber var. Sizinle biri ya haberleşmek isteyecek, ee, ya nasıl desem, ya görüşmek isteyecek, ya haber gelecek, ya bir fırsat size bir e, iş konusunda olabilir, aşk konusunda olabilir. Her konuda bir fırsat var, bir şans var. Ee, belki sekizli bir vadede olabilir sevgili izleyicilerim. sekiz gün, sekiz saat, on sekiz saat, sekiz gün, on sekiz gün gibi. Yani bir sekizli vadede sanki size bir fırsat, bir şans var gibi. Kafanızın içinde mücadele ettiğiniz her ne soru varsa bakın dualarınız kabul oluyor. Bu dua yaparken, dua ederken kafanızın içi o kadar dolu ki, o kadar mücadele veriyorsunuz ki kafanızın içindeki sorunlarla. Adeta böyle çatışma halindesiniz. Çok fazla karışıklığınız var. Şu fırsat geldikten sonra çok düşünecek gibi gözüküyorsunuz. Bence dualarınızın fırsatı gelecek gibi gözüküyor. Çünkü kafanızın içi karman çorman olacak. Karma karışık olacaksınız. Düşünceleriniz o kadar e, yoğun olacak ki. Bakın bu konuda size bir fırsat geliyor sevgili izleyicilerim. Yani bu fırsat demek ki e, büyük bir fırsat ki sizin kafanızı böyle karmaşık yapacak ve siz duygusal yönden bir ilişkiye başlayacak gözüküyorsunuz. Bu ortaklık ilişkisi de olabilir. E, Bu bir sevgililik ilişkisi olabilir. Evliliğiniz varsa düzeltmek istediğiniz artık düzeltip evliliğinize de başlayabilirsiniz. İlişkisi hiç olmayanlar hayatına yeni bir ilişki de alabilir.
Ee, iş konusuna da başlayabilirsiniz. Duygusal yönden tatmin olacağınız, sevdiğiniz bir işe başlayabilirsiniz. Ama neye başlıyorsanız duygusal yönden mutlu olacağınız, kendinizi mutlu edeceğiniz. Bakın hep kupalar çıkmış, mutlu olacaksınız. Sonunda verdiğiniz mücadeleler, gözyaşları hepsi bitiyor. Bakın şu şanstan sonra gelen fırsatları değerlendiriyorsunuz. Kafanızın içi karmaşık da olsa başarıyorsunuz. Bu e, Haziran'ın on biri gibi en son günleri, on on biri gibi son hafta son günleri artık bir başlangıç yapıyorsunuz. Belki artık bir ilişkiye başlıyorsunuz. Belki evliliğinizi düzeltip evliliğinize yeniden başlıyorsunuz. Belki de bir işe başlıyorsunuz. Belki bir yeni bir eğitime başlıyorsunuz. Belki sağlığa başlıyorsunuz. Neye başlıyorsanız başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Duygularınız tam bir şekilde başlıyorsunuz. Yani isteyerek başlıyorsunuz, severek başlıyorsunuz. O kadar e, içiniz, kalbiniz kıpır kıpır ediyor ki yani mutlu olduğunuz bir şeye başlıyorsunuz. Şu acılarınız bitiyor. Şu dualarınız kabul oluyor. Bakın kafanızın içindeki sorular, dualarınızın artık aklınızdan ne geçiyorsa gelen fırsat o. Aklınızdan geçeni mücadele edip sentezleyip daha sonra şu üzüntünüz bitiyor. Başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Çok güzel çıkmadı mı? Evet, zaten sizin haftanız. Bu arada doğum gününüz kutlu olsun. Tüm İkizler Burcu, hepinizin doğum gününü kutluyorum. Her kim on bir ve on bir arası, bir on bir Haziran arasındaki doğan tüm sevgili izleyicilerim, doğum gününüz kutlu olsun. Umarım çok güzel fırsatlar gelir size de güzel güzel doğum gününüzü kutlarken yeni yaşınızda mutlu bir şekilde şu şekilde duygularınız tavan yapacak şekilde başlarsınız. Hayatınızın geri kalan kısmına. Aa, yıldız çıktı. <laughs> Duygular olarak çok şanslısınız. Aa, haber gelecek size. Bakın acı çekmek, acı çekmek, acı çekiyorsunuz. Kartlar birbirini güzel onaylıyor. Evet, yıldız, şansınız o kadar parlak ki bakın şu mücadele verdiğiniz şeyi kazanıyorsunuz demiştim. Bakın şanslısınız, dileğiniz kabul olmuş. Şurada dua ediyorsunuz demiştim. Evet, bir habere haber, habere haber gelmiş. Bakın İmparator, o kadar güçlüsünüz ki siz kendinizi güçlendirdikten sonra size haber üstüne haber gelecek. Haber üstüne haber sevgili izleyicilerim. Duygusal olarak beklediğiniz haber neyse güçlü bir şekilde geliyor ama artık ok yaydan çıkmış. O kadar şanslısınız ki beklediğiniz, mücadele verdiğiniz şu gözyaşınız, şu kalp acınız, içinizde acıttığınız her ne varsa çok şanslısınız. Haber geliyor, bekleyin. Şu acı çektiğiniz olay bitiyor sevgili izleyicilerim. Çok acı çekmişsiniz, dua ediyorsunuz bitsin artık bu çile diye.
Şu çektiğiniz acı, belki birileri kırdı, şu kalp acısı, kalp kırıklığınız var. Her ne konusuysa çaresiz misiniz bir konuda? Hiçbir şey size bir şey fayda etmiyor mu? Artık yıldızınız parlamış, bitiyor sevgili izleyiciler. Bir de kalbinize bakalım. Duygularınız çok güzel, duygusal olarak beklediğiniz aşk konusu olabilir duygusal olarak. Gerçi aşk diyorum ama hani duygusal olarak insan eğitim de olabilir. Sınavım açıklansaydı, kazandığım gözükseydi diye. O da bir mutluluktur. Ondan bir haber alabilirsiniz. Bir sağlıktan yana beklediğiniz bir haber varsa sağlığınızdan haber gelebilir. Veya da iş ortaklığı, iş teklifi, iş belki form doldurdunuz, oradan haber gelebilir. Yani mutlu olduğunuz bir haber çıkmış yolda sizi bekliyor ama şansınız parlayacak bu haberlerle. Çektiğiniz acılar bitecek gözüküyor sevgili izleyicilerim. Alta yorum olarak yazın, olur mu? Yavaşlama, güç, evet güç çıktı ve baskın. Evet, yavaşlama, bir konuda yavaşlayın demiş size. Sanki e, çok hızlı ilerliyorsunuz. Bir şey hemen olsun istiyorsanız biraz yavaşlayın diyor. Olması gereken neyse o olacak. Biraz bekle, zamanı var diyor. Ve güç kartı. O kadar güçlüsünüz ki. Bakın zaten bir haber, şu aldığınız haber sizi o kadar güçlendirecek ki kalbinizde. Kalbiniz yerinden çıkacak. Zaten şu dualarınızın haberi demiştim. Demek ki kalpten o kadar çok dua etmişsiniz ki onun haberi gelmiş. Kartların birbirini nasıl onayladığını fark ediyor musunuz sevgili izleyicilerim? Biraz yavaşlayın, sakin olun diyor. Ve güç sizde. Şu haber geldiği zaman zaten güç elde edeceksin. Ve baskın. Bakın kafanızın, kafanızın içinde mücadele ediyorsunuz. Ve birden size demek ki şu haber aniden ya biri gelecek size, sizi baskın yapacak. Aniden bir aşk gelecek, sizi basacak. Şu duanızın baskını geliyor sevgili izleyicilerim. Neyi bekliyorsunuz? Aşk mı bekliyorsunuz? Sizi baskın bir şekilde aniden bir aşk gelecek hayatınıza. İş mi bekliyorsunuz? Form mu doldurdunuz? Bir yerlere e, bir e, bir yerlerden haber mi bekliyorsunuz iş konusunda? Aniden haber gelecek. Veya da bir akrabanız, bir arkadaşlarınız, çok özlediğiniz, görmek istediğiniz biri mi var? Aniden baskın yapıp gelecekler. Yani bir şey aniden olacak. Bir anda baskına uğrayacaksınız bir konuda. Şu üzüldüğünüz konuda, dua ettiğiniz bir konuda, şu kafanızın içini karmaşıklık olan bir konuda aniden fırsat gelip sizi e, sizi sarmalayacak diyebilirim sevgili e, izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım mı? Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarınızda ne söyleyecek? İlişkileriniz bu yöndeymiş sevgili izleyicilerim. Ee, aslında ilişki diyorum ama her konuda bakabilirsiniz. Sizin neye niyetlenip de izlediyseniz bu açılımı her şeyi hayatınıza alabilirsiniz. Çünkü genel bir açılım, sınırlandırmadım hiçbir zaman. Bunu da aklınızda bulundurun sevgili izleyicilerim.
Bu güzel hikayede kimin hikayesi ise bu yorumu benim e, benim düşüncelerim, benim yaşayış şeklim diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin hikayesiyle, kimlerin enerjisiyle hikayesini söylediğimi, okuduğumu e, öğrenmiş olurum. Bu şekilde de mutlu oluyorum. Sizlerin enerjilerini e, aldım diye, sizlerle bütünleşebildim diye beni mutlu ediyorsunuz sevgili izleyicilerim. Uyanış. Sanırım siz bir uyanış içerisindesiniz bu sıralar. Hava kralı. Bir de şuradan almak istiyorum. Su yedilisi. Evet, olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Yavaşla ve durakla. Gördünüz mü? Geçici bir duraklama yaşa diyor. Bir dur, bekle olaylara. Sanki karşınıza bir olay çıkacak gibi iş konusunda veya da farklı bir kişi çıkacak. İş, yani bir olay, olay da yaşayabilirsiniz şu mücadele verdiğiniz ya da bir kişi çıkacak da sanki bir şeylere mücadele verecek gibisiniz. Ama kart diyor ki olaylara farklı açıdan bak. Bir geçici bir durakla, bir geri çekil. Bir bak ama kendin olman önemli diyor. Kendin olarak izle. Yanlı davranma olaylara diyor. Demek ki bir olay yaşayacaksınız Haziran ayında. E, kartlarımızda aslında o olay da sizi aslında şanslısınız. Mutlu edeceği bir olay. Bakın kalben yavaşla diyor. Kalbiniz hemen hızlı hareket etmesin. Hızlıca cevap vermesin. Biraz kendini geri çek. Geçici olarak duraklat kendini ve e, yanlı olmadan bilinçli bir şekilde uyanık ol. Uyanış demiş çünkü uyanık ol. Bilinçli bir şekilde e, olayları gözle, gözetle demiş. Yani olaylara veya kişilere karşı. E, mutlaka kendiniz gibi davranın sevgili izleyicilerim. Demek ki iş konusunda bir durumunuz olacak. Şöyle bir çatışma olabilir, sataşma olabilir, mücadele verdiğiniz bir durum olabilir. Tamam, haklı sizsiniz. Kazanacak olan da sizsiniz ama yine de geri, kendinizi geri çekip de yavaşlarda bakarsanız olayları daha iyi görebilirsiniz demiş. Ee, uyarmış kartımız. Hava kralı, aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Ee, demek ki duygu olarak veya da zihinsel düşünce olarak ikisini biraz dengesini kaybetmiş olabilirsiniz. Çok aşırı düşünmek demektir hava kralı. Bir konuyu çok fazla düşünüyor olabilirsiniz iş konusunda. Biraz sakin olun diyor. O bir, bir düşüncenizi de duygunuzu da bir dengeleyin demiş. O şekilde güce gelirsiniz. Bakın kalben güce geleceksiniz ama kendinizi biraz bir dengeye alın. Dengeye alamazsanız da bir bilir kişiden, iş konusunda bir bilir kişiden profesyonel bir tavsiye al, bir destek al demiş. Yapacağınız her ne konusuysa iş konusunda belki bir büyüğünüz vardır. Belki o yaptığınız işin yapan bir kişi vardır. Ama aklına güvendiğiniz, mesleğine yaptığınız, yani nasıl desem e, Güvendiğiniz bir kişiden, yani hem o kişi işi bilen bir kişi olsun hem de kendisine güvendiğiniz bir kişi olsun ki aklınızdakileri güvenle ifade edin diyor. Güvendiğiniz bir kişiye ifade edin. Ee, o şekilde destek alırsanız bu işin içinden rahatlıkla çıkabilirsiniz demiş sevgili izleyicilerim. Bir de su yedilisi çıkmış. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak demiş. Sanırım şurada demişti. Dengele, kendinizi dengeleyin, düşüncelerinizi dengeleyin, zihinsel ve duygularınız çok yoğun diyor. Sanırım hem duygusal olarak, o yüzden e, bu duygu kartlarını almıştım. Bu ay biraz duygusal yoğunluğunuz olacak. Kalben de öyle. Kalbinizi de, duygularınızı da, yani zihninizi de kalbinizi dengelemeye çalışın sevgili izleyicilerim. Çok fazla düşünce içerisinde olacaksınız. Karışık bir karar diyor. Karar veremeyeceksiniz. İkilemde kalacaksınız gibi gözüküyor. Belki de şu vereceğiniz mücadele var bir şeylere. Burada yavaşla. Hani kendinizi geri çekin ki olaylara bir farklı açıdan bakın. Daha net görmeye çalışın. E, ve uyanın, yani uyanık davranın demiş. Bir olaylar varsa hayatınızda, iş kurmak olsun, iş yerindeki arkadaşlarınızla aranızdaki diyalog olsun. Her ne konusuysa hem bir profesyonel yardım, yani bir arkadaşınızın da tavsiyesini alabilirsiniz. O işi çözmek için çözeceğiniz bir işiniz varsa, karışık bir kafanız çok karışık gözüküyor sevgili izleyicilerim. Biraz araştırma yapın diyor bazı konularda ve ertelemeyin. Bir işi ertelemeyin. Eğer bir problem varsa ertelemeyin. Gidin yardım alacağınız, yardım e, sözünü nasıl desem, o olayı paylaşabileceğiniz güvenilir bir kişi bulun. Onunla bir e, fikir alışverişi yapın, destek alın demiş sevgili izleyicilerim. Çünkü siz çıkamayabilirsiniz. Bazı konularda uykusuz gecelerde yaşıyor olabilirsiniz. Canınız yanıyor olabilir. Bir şeylere mücadele verirken kalbiniz de acıyor olabilir. Bakın üçlü bir tartışma da olabilir bu konu. Sadece aşk ilişki değildir. Genel açılımda da bunlar vardır. Ama verdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız tamam, ama yine de bir bilir kişiden destek alın ee, ve güvendiğiniz, aklına güvendiğiniz, düşüncelerine güvendiğiniz birinden yardım alın demiş kartlarımız. Evet, bu haftalık yorumumuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz ve kimin hikayesi, hikayesini yorumladıysam da benim hikayemde yazarsanız çok mutlu edersiniz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili İkizler Burcu. Sizin o güzel kalbinizden öpüyorum, sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere.